Hepinize merhabalar MT ailesi. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar görüyorsunuz ki bir sürü büyük kutu ve arkadaşlar <clears throat> bir sürü büyük kutu ve mega kutumuz var. Toplam bunlardan kar ettiğimiz elmas sayısı 1000 elmas arkadaşlar. Toplamda 1000 elmas. Yani 950'nin yarısı 450 lira. 450 lira ve 1000 elmas. 450 değil yani 449 lira bir kar ettik arkadaşlar diye düşünüyorum. Şimdi kardeşim değil şahsen ben açacağım kutuları.
Ya ben açsaydım.
Ben açacağım.
Aa, bir sen.
Önceki videoda bu zaten yan kanalımın arkadaşlar hesabı.
Bir sen bir ben. Bir sen bir ben.
Hayır.
Bir sen.
Evet arkadaşlar, büyük kutuyu ben açıyorum ya da taş kağıt makas yapalım hadi.
Ha şey ama bir de bitiyor, hepsini açacağım.
Hadi. Tamam. Hayır, hepsi açmak yok, sıra sıra.
Ya.
İlk kim açacak? Hadi taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Ben aldım.
Ya.
Ben aldım. Siz facecam yok diye göremiyorsunuz. Evet. Hiçbir şey çıkmadı.
Heh.
Boş.
Sıra bende.
Sıradaki bir şey çıkmadı.
Heh.
Boş.
Ya.
Ben de.
Aç.
Ben de karakter patladı.
Rosa.
Rosa patladı, evet.
Ya keşke bana da patlasa ya. Ama şöyle hokkalı patlasa bana.
Evet, sıra. Bu sefer Çınçın'da 2 yazdı arkadaşlar. Mega kutu Çınar'a düşüyor.
Ha.
Yavaş aç. 5 yazdı.
Ya.
Çıkmayacak.
Ya.
Oran bayağı bir yükseldi arkadaşlar. Uy, Jack'i patlattı bize bir tane.
Uy Jackie. Ya sana neden hep karakter çıkıyor?
Evet arkadaşlar, bana 2-2-0 bu arada.
2-0 ya.
Evet, ben şu büyük kutuyu açayım. Evet, büyük kutuda <laughs> hiçbir şey çıkmadı.
Oh canıma da değil.
Sıra diğer büyük kutuda, ondan da çıkmadı.
Artık bana da bir şey çıkmalı ya.
Ondan da bir şey çıkmadı. Supercell bir karakter. Hadi, oha, yine mega kutu geldi.
Tıklat.
7 yazdı.
7 yazdı.
7 yazdı.
Poco.
Poco'yla şey verecek arkadaşlar.
Tamam. Poco iyi değil mi?
Carl verecek. Görüyorsunuz, biliyorum.
<laughs> Nereden bildin lan?
Biliyorum arkadaşlar, Poco'yla
Bende iki karakter patladı. Aç.
3-2 oldu bu arada durum arkadaşlar.
<laughs> Direkt yükseldim.
Evet, aç. Aç, sıra sende.
Direkt yükseldim. Hadi bakayım.
3-2 4-2 adam rekor kırdı ya.
Oh. 4-2 yaptım.
4-2 yaptı.
<laughs> Algida bum bum.
Ne güzel eziyordum. Evet, büyük kutuyu sen aç. Mega kutu bana düşüyor.
Algida bum bum.
Evet arkadaşlar, Algi'den reklamını yapma. 5 yazdı, Allah kahretsin.
Aha gördün mü? Gördün.
Evet, oran yüksek, kesinlikle karakter çıkacak.
31'i açıyorum.
Uğurlu sayı çıkmadı. <laughs> Bundan da bir şey çıkmadı.
106 uçmuştur.
Hadi güzel bir tane karakter. Hadi.
4-2 hadi hadi çıkmaz ki.
Hadi. Hadi.
Çıkmaz ki.
Patla. Hadi patlasın.
Patlamıyor lan. <clears throat>
Evet arkadaşlar, karakter patlamadı.
Ya.
Arkadaşlar karakter patlamadı. Çünkü şimdi biz bu 30 elması açarsak kademeyi 30 elmasımız kalıyor arkadaşlar. Çünkü 10 elmas da burada var.
40 elmas oluyor.
Şimdi arkadaşlar son büyük kutuyu kardeşim açıyor ve hiçbir şey çıkmıyor maalesef.
Ya.
Yine aynı sonuç. Yine önceki videodaki gibi sonuç aynı. 3 dakika içerisinde yemin ediyorum vallahi.
Biz bununla el yapımı search alırız aman.
Evet arkadaşlar, karakterleri bir yükseltelim. 3 dakikalık video zaten. Bunu yan kanalıma muhtemelen %100 atacağım. Çünkü yan kanalım bayağı bir böyle bir boşladı ve Barley'in aksesuarı çıkmasın ne olursun.
Eziye benzer. Ya 6 zaten.
7'ye gelecek işte neredeyse. Bu Colt 3 4 oldu. Nita 3 4 oldu. 5 oldu.
6 oldu.
6 oldu. Oha. Jesse 4 oldu. 5 oldu. 6 oldu maşallah.
P p p p.
<laughs> El Primo 3 oldu. Carl 2 oldu. Jackie 2 oldu. 3 oldu.
4 olsaydı keşke.
Pardon 4 zaten. 1, 2, 3. 3 oldu arkadaşlar. Daha fazla olmuyor. Hadi gelin arkadaşlar sizlerle beraber diyeceğim ama ben şimdi videoyu muhtemelen durduracağım.
2 tane.
Arkadaşlar 47. kademede görüşürüz. Yani 47. kademeye kadar bir görevlerde şu çift hesaplaşma modlarını bitireyim. Kaç tane veriyor? 1250 veriyor. Ne yapıyor yani? Kaç kademe oluyor? 1, 2. 2 arkadaşlar, 2 kademe oluyor. Of ya. 2 kademe oluyor. Atlayabilirsem videoda eğer güzel bir like sayısı gelirse, hatta ben arkadaşlar bayağıdır like istemiyorum. Yani arkadaşlar like istemiyorum ama siz yine de like atıyorsunuz.
Gönülden istiyor yani.
Sağ olun.
Adam gönülden istiyor.
Teşekkürler. Sizin atacağınızı biliyordum. Arkadaşlar kutu açma videoları kısa kısa oldu artık. Yani bilmiyorum niye ama arkadaşlar hani like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu durduruyorum. Hemen 47. kademede açacağım zaten. Siz şipşak bir saniye geçecek ama ben de maşallah belki akşam da açabilirim, video olabilir. Sıkıntı olmaz arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Ablam arayıp duruyor 2 saattir. Arkadaşlar görüyorsunuz büyük kutuyu açacağız şimdi. Benim ana hesabımda büyük kutuyu kardeşim açıyor. Evet aç. Allah'ım inşallah efsane çıkar, efsane çıkar.
Ah, bir şey çıkmayacak.
Ya ama ya böyle adaletsizlik olmaz arkadaşlar. Yapamadığım görevler. Max 5 savaş Max kazan var. 4 8 savaş Carl kazan var. Ondan sonra 3 savaş Jesse var arkadaşlar. Zaten Max hadi tamamladım diyelim. 15 düşman yok et Poco'yu nasıl tamamlayacağım? Neyse arkadaşlar bunların ikisini tamamlarım. Videoyu durduruyorum hemen. Evet arkadaşlar şimdi elmas vereceğim. Kardeşim ses kısabilir misin?
<clears throat>
Evet arkadaşlar. Şimdi elmas vermek zorunda kaldım artık. Elmaslarım maalesef bitecek. 10 elmas, 30 elmas.
10 elmas kalıyor. Nereye?
30 ileriki kademelere kadar kasacağım. Kasamazsam da bir dahaki sezon. Zaten ben arkadaşlar 7. sezon Brawl Pass alacağım artık arkadaşlar. O yüzden 30 elması ya hak deyip veriyorum. Sonra ön elmasını tekrar alıyorum. 30 elmas oldu ve mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar sizlerle beraber.
Bak.
Evet, son mega kutu.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Evet, hiç
Ya! Okşama taktiği şimdi işe yaramaz.
keşke vermeseydim. Ya bu video arkadaşlar iğrenç bir video oldu ya. Yemin ediyorum keşke vermeseydim.
Zeydan Çakan.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz karakter çıkan rezil rüsvan lanet karakterlere bakın. Vallahi arkadaşlar Tick var, 8 bit var daha, Emz var, Brock var, Dynamike var, Bo var. Hiç böyle arkadaşlar şanslı ballı bir hesap denk gelmedi. Görüyorsunuz mega kutu teklifleri var ve ben alamıyorum.
Hadi yaparsın.
200 yıldız puanım var. Evet arkadaşlar, 1120 efsanevi savaşçı, 2647 gizemli savaşçı, 5802 destansı savaşçı süper ender, 1 milyon 2 2 1 milyon 2826, 1 milyon 2826'da Süper Ender Savaş 97 milyon <laughs> 7605.
Hadi ya.
Özür dilerim arkadaşlar, istedim mi? 97 milyon 97 milyon bir de şey yani 7605 arkadaşlar. Böyle vallahi arkadaşlar ben şahsen çok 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 üzüldüm. Çekebilirsem şu görevleri bitireceğim. Bitiremezsem arkadaşlar bilmiyorum, bitireceğim. 8000 puan iyileş, 15 düşman yok et, 10 100.000 hasar ver, 5 savaş kazan var arkadaşlar. O yüzden hepinize görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Dışarıdan fazla ses geliyorsa yani ev içinden kusura bakmayın. Yani içerideyim, soğuk odada çekecek değilim herhalde. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın.